2 gün önce serbest bırakılan İsrailli bir asker, Hamas'ın askeri kanadı İzzettin el-Kassam Tugayları tarafından yürütülen esirlik sürecinde yaşadıklarını detaylarıyla anlattı. Esir, Kuzey Gazze'den Han Yunus'a kadar yapılan taşınma operasyonunun arka planını ve İsrail medyasının olayları çarpıttığını aktardı. İsrail asker 25 Mart tarihinde Kassam Tugaylarına bağlı Gölge Birliği tarafından organize edilen ve Hamas karşıtı sloganlar içeren gösterilerin bir parçası olarak taşındıklarını söyledi. Asker, "Biz İsrailli esirler olarak Beyt Lahya'dan kuzeye, oradan Beyt Hanun'a, ardından Gazze'ye ve en sonunda güneye Han Yunus'a kadar yürüdük. Direniş karşıtı sloganlar atan bu gösteriler İsraillilerin içini soğuttu. İsrail medyası bu gösterileri bir zafer gibi aktardı ama gerçekte bu gösteriler Kassam Tugayları'nın planıydı” ifadelerini kullandı. Askerin aktardığına göre gösteriler sırasında esirler kuzeyden güneye taşındı ancak İsrail'in keşif uçakları ve istihbaratı bu hareketi fark edemedi. Asker, "Bu planın işe yarayacağını hiç beklemiyorduk. Çünkü keşif uçakları sürekli tepemizdeydi ama bizi fark etmediler” dedi. Kassam Tugayları mensuplarının gösteriler sırasında esirlere hangi sloganları atacaklarını öğrettiğini belirten asker, kendilerinin omuzlarda taşındığını ve Arapça direniş aleyhine sloganlar attıklarını aktardı. Ardından Kassam mensuplarının aynı sloganları geriden tekrar ettiğini söyledi. Asker bu yöntem sayesinde İsrail istihbaratının ve uçaklarının gözleri önünde güvenli bir şekilde Han Yunus'a kadar ulaştıklarını belirtti. İsraillilerin ise gösterilerin gerçek doğasını anlayamadığını ve bunun Hamas karşıtı gerçek bir halk gösterisi olduğunu düşündüklerini aktardı. İsrailli asker, operasyonun hem stratejik hem de psikolojik bir boyutu olduğunu ifade etti. İsrail medyasının gösterileri Hamas karşıtı zafer olarak aktarmasının esirlerin kuzeyden güneye taşınması operasyonunu gizlemeye yardımcı olduğunu söyledi.